14. İstanbul Hazır Giyim Konferansı'nda yayınlarımıza ve konferansımıza devam ediyoruz. Çok değerli konuklarım var ve çok enerjik konuklar. Yani bakıyorum hakikaten o enerjiyi alıyorum. Pozitif, o Türkiye'nin üretiminin, Türkiye'nin ihracatının ve hazır giyim sektörünün önemli isimleri burada bizimle birlikte ve hakikaten yüzünüze bakınca o enerji, o ihracat coşkusunu, o üretim coşkusunu ben alıyorum. İbrahim Kara, KarafiberTekstil Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Barış Bey, teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Gaziantep'ten geldiniz buraya.
Gaziantep'ten geldik, doğrudur.
Şimdi size yatırım konuşacağız, ihracat konuşacağız, büyüme konuşacağız ve Türkiye için çok önemli bir yatırımınız var aslında. Yine Gaziantep'te. En büyük liyosel yatırımı.
Evet.
Bunun hikayesi nedir? Bu bize ne kazandıracak hem sanayimize hem Türkiye ekonomisine? İsterseniz bu önemli yatırımı, liyosel nedir belki bilmeyenler için de, sektör tabii biliyor ama isterseniz bununla başlayalım.
Evet.
Buyurun.
Tabii ki. Öncelikle baştaki güzel sözleriniz için teşekkür etmekle başlıyorum. Şimdi biz Gaziantep kökenli bir firmayız ve tekstil kökenliyiz. 33 yıllık bir firmayız. Yatırımlarımızın hepsi Gaziantep'te. Şimdi biz uzun zamandır tekstil, iplikten başlayıp örgü kumaş, boyalı kumaş olmak üzere tüm prosesleri kapsıyor üretim gamımız ve Türkiye'deki en büyük 10 entegre tesisten bir tanesiyiz bu konuda. Bunun dışında ambalaj ve hijyen sektörlerimiz de var. Şimdi biz uzun zamandır sürdürülebilir elyaflar konusunda çalışmalar yapıyoruz. Daha doğrusu faaliyet gösterdiğimiz tüm alanlarda sürdürülebilir ürünleri nasıl üretebiliriz? Bunlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Yaklaşık 5 yıldır fizibilitesini yaptığımız ve araştırdığımız Lyocell Elyaf projemiz var. Bu Lyocell Elyaf'ın şöyle bir özelliği var. Bu Lyocell Elyaf ağaç bazlı olduğu için, %100 selülozik bir madde olduğu için tamamen doğal. Ve birazdan şimdi elyafların içeriğinden de bahsedeceğim ama burada üretim prosesinde kullanılan tüm çözücüler ve solventler de aynı şekilde tamamen doğal. Böylelikle doğaya kesinlikle zarar vermiyor ve bunun yanında sürdürülebilir olmasının yanında biyobozunur bir elyaf. Şimdi bildiğimiz gibi sektördeki birçok dev firma yavaş yavaş sürdürülebilir ürünler, karbon ayak izini düşürmeye yönelik çalışmalar yapıyor.
Kimisi 2025 yılına kadar, kimisi 2023 yılına kadar bu karbon ayak izini nasıl sıfıra indirebiliriz ya da en aza nasıl indirgeriz? Bunlarla ilgili çalışma yapıyorlar. Bu da bize gösteriyor ki doğal elyaflara olan talep gittikçe artacak. Şimdi bu lyocell elyaf çok yeni bir teknoloji ve dünyada sadece 5 ülke tarafından üretiliyor. Çin, Hindistan, İngiltere, Avusturya ve Amerika. Türkiye bu elyafı üretecek 6. ülke.
Harika.
Bu konuda gerçekten çok gurur duyuyoruz. Çünkü Türkiye'yi böyle bir alanda ve ülkemizi uluslararası platformda böyle temsil etmek gerçekten bize gurur veriyor. Bu aynı zamanda çok büyük bir yatırım. 4 etaplı, yaklaşık 400 milyon euroluk bir yatırım. Biz ilk etabını tamamladık. 100 milyon euroluk kısmını tamamladık ve bu sene sonu itibariyle 20 bin ton elyaf üretmeye başlıyoruz.
Yani bu sene sonu üretim başlıyor.
Başlıyor, evet. Deneme üretimlerimizi bitirdik.
Harika.
İnşallah sene sonunda ticari volüme geçmiş olacağız. Şimdi az önce söylediğim gibi bu elyafa olan, daha doğrusu doğal ve sürdürülebilir elyaflara olan talebin artmasıyla Türkiye'deki talep de artacağını öngörüyoruz. Halihazırda şu anda 20 bin ton ürün ithal geliyor Türkiye'ye. Yani biz önümüzdeki sene bu gelen 50 milyon euroluk ithalatı önlemiş olacağız. Dövizimiz ülkede kalmış olacak.
Türkiye'nin dış açığına da cari açığına da pozitif yönlü aslında olumlu bir katkınız olacak.
Kesinlikle. Aynen öyle Barış Bey. Biz 2025 yılında 4 etapın hepsini tamamlayıp 80 bin tona ulaşmayı öngörüyoruz. Zaten pazarda o kadar hızlı büyüyeceğini öngörüyoruz. Yani 2025 yılında tüm öngörülerimiz ve yatırımlarımız yolunda giderse biz 2025 yılında Türkiye'ye gelecek 200 milyon euroluk bir ithal girdiyi önlemiş olacağız ve dövizi Türkiye'de tutmuş olacağız.
Harika. Yani çevre dostu bir fabrika anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Bir tarafta Türkiye'nin yani içeride bizim yerli sanayicimizin hazır giyim sektörünün ihtiyacını karşılamış olacaksınız. Bir taraftan da aslında ihracat konusunda çok ciddi bir performans. Bu arada ISO 500'de ilk 200'desiniz. Yani bu yeni hedefler de var sanırım tüm bu yatırımlarla, öyle değil mi?
Doğrudur. Evet, kesinlikle. Yıllık yüzde ortalama %15 gibi büyüyoruz ama amacımız da harcı alem mal üretmekten ziyade sürdürülebilir olarak nasıl büyüyebiliriz? Şimdi ben kısaca şeyden bahsetmek istiyorum. Bu doğayı ne kadar kirlettiğimiz ve çevreye ne kadar zarar verdiğimizden bahsetmek istiyorum. Çünkü biz yatırımlarımızın hepsini yaparken bunları göz önünde bulundurarak yapıyoruz. Bildiğiniz gibi Ağustos ayında günlerce hatta haftalarca süren orman yangınlarıyla karşı karşıya kaldık. Üstüne bir de sel felaketleriyle karşı karşıya kaldık. Bunlarda çok fazla can ve mal kaybı da sonuçlandı. Çok üzücü durumlar gerçekten. Öte taraftan müsilaj gibi bir sorunumuz var. Özellikle Marmara bölgesinde. Hani üretim atıklarının doğaya bırakılmasına demeye dilim varmıyor ama bunların kirlettiğimiz denizlerin dışa vurumu olarak kesinlikle söyleyebiliriz. Şimdi artık bu sürdürülebilir düzeyden çıkmaya başladı. Çok uzun zamandır dünyayı kirlettiğimizden, işte ozon tabakasının delindiğinden, küresel ısınmadan, sıcaklık artışlarından bahsediyoruz. Ve bunlara doğal afet diyoruz. Aslında doğal afet dediğimiz şeyler tamamen insan aktivitesi sonucunda yapılmış şeyler. Doğal kelimesinin TDK'daki anlamı kendiliğinden oluşan, insan eli değmeden olan anlamına geliyor. Ama doğal afetlerin hepsi bahsettiğimiz tüm doğal afetler insan aktivitesinin bir sonucu. Artan sıcaklıklar da aynı şekilde ve bu sadece Türkiye'de değil tüm dünyada bu orman yangınları ve sel felaketleriyle karşı karşıya kaldık. Yani artık dünya nüfusu çok hızlı artıyor. 8 milyara yaklaştık. Bu üretimin ve tüketimin çok hızlı artması anlamına geliyor. Artık tüketim ve üretim alışkanlıklarını değiştirmediğimiz sürece bunun sürdürülebilir bir seviyesi yok. Biz o yüzden yatırım yaparken sadece büyümeyi değil aynı zamanda sürdürülebilir olarak büyümeyi öngörüyoruz. Çünkü bu doğal afetlerle sonuçlandığı sürece istediğiniz kadar büyüseniz de dünya yaşanır bir yer olmaktan çıkacak maalesef.
Evet, yani bu zaten oturumumuzun başlığı da İbrahim Bey, sürdürülebilir ham maddelerde yenilikçi uygulamalar. Yani aslında burada iki etap birden atlamış oluyoruz. Neden? Önce sürdürülebilir ham maddeler, zaten böyle bir mesele var. Bir de bunun yenilikçi uygulamaları. Sizin Lyocell yatırımınız da sanırım böyle bir yola doğru çıkıyor.
Evet.
İhracat aslında Türkiye için çok önemli. Avrupa diyoruz. Bu pandemi nedeniyle Türk hazır giyim sektörüne bir talep söz konusu. Yani Asya'dan, Uzak Doğu'dan biraz daha Türkiye'nin tercih edildiğini görüyoruz. Sizler bu potansiyeli nasıl görüyorsunuz? Özellikle bir ham madde ve sürdürülebilir ham madde üreticisi olarak bu potansiyeli de bir taraftan yatırım yapmış oluyorsunuz.
Hı hı. Kesinlikle. Şimdi cari açıktan bahsediyoruz. Önleyemediğimiz, kökeni büyük oranda enerji olsa bile bir cari açığımız oluşuyor her sene. Şimdi bu cari açığı önlemek için dışarıdan ithal ettiğimiz birçok ürünü artık millileştirmemiz ve içeride üretmemiz gerekiyor. Şimdi elyaf üretimlerine baktığımızda bizim bu ürettiğimiz doğal elyaf grubunda 4 tane elyaf olduğunu görüyoruz. Kısaca anlatmak gerekirse bunlar doğadan, yani selülozik, tamamen ağaç, odun hamuru olan ham maddeler. Bambu, modal, viskon ve lyocell. Şimdi burada şöyle bir parantez açmak istiyorum. Bu saydığım 4 ham madde tamamen ağaç özlü, selüloz özlü. Fakat proseslerinden kaynaklanan doğayı kirleten içinde toksikler olduğundan dolayı bunlar çok doğal sayılmıyor.
Yani çok ilginç. Ürün doğal aslında ama değil mi?
Evet.
Doğal ama daha sonra doğayı kirlettiği için o doğallık artık sorgulanmaya başlanıyor.
Kesinlikle öyle. Çünkü şimdi hepsi ağaçtan üretiliyor dedik. Mesela viskon ham maddesi okaliptus, lyocell'in ham maddesi okaliptus ağacı, bambunun ham maddesi bambu ağacı, modalınki kayın ağacı. Şimdi ağaç konusunda bir sıkıntımız yok.
Tamam.
Buraya kadar doğalız. Ama bu ağaç özlü ürünleri çözmek için bir solvent kullanmanız gerekiyor. Ve bu solventte de doğal olan sadece lyocell elyaf üretimi var. Şimdi bu gruba baktığımızda yaklaşık 2019 verileri için konuşuyorum. Dünyada 7,5 milyon ton elyaf üretilmiş ve bunun yaklaşık 6-6,5 milyon ton arası viskon. Şimdi viskona baktığımızda genellikle Asya ülkelerinde ve Çin'de üretiliyor. Ve şöyle bir handikap var. Çin'de viskon üretimlerinin yoğun olduğu şehirlere baktığımızda gökyüzünü çok kalın bir şekilde bir zehirli tabaka kaplamış durumda.
Yani hava kirliliği neden oluyor.
Kesinlikle, yani güneşi görmeyi bırakın gökyüzünü bile göremiyorsunuz ki o kadar zararlı bir sülfür gazı dediğimiz çok zararlı bir kimyasal doğaya bırakıyoruz. Sera gazı salınımını azaltmaktan bahsederken böyle bir doğayı kirleten bir proses söz konusu ve bunun sürdürülebilir olmadığını görüyoruz. Çin'de zaten yavaş yavaş yeni viskon elyaf tesislerine izin vermemekle beraber hali hazırdaki kapasiteleri kısıtlamaya gidiyor. Çünkü çok ciddi hava kirliliklerine ve çevre kirliliklerine neden oluyor. Şimdi yavaş yavaş bu doğal olmayan ya da üretimi doğal olmayan elyaflar yavaş yavaş doğal elyaflara doğru kayacak. Lyocell'in burada payının çok artacağını düşünüyoruz. Az önce bahsettiğim gibi 5 tane ülke sadece bu elyafı yapıyor. 6.'sı Türkiye olacak. Şimdi böyle bakınca gerçekten burada büyüyen bir pazar, tamamen ithal gelen bir ham madde pazarı var. Çünkü içeride polyester ve akrilik dışında bir ham madde üretmiyoruz. Artık yavaş yavaş bu yenilikçi teknolojilerle beraber bunları Türkiye'de üretip hem hava kirliliğini, çevreyi korumayı, tamamen yeşil üretimi, sürdürülebilirliği desteklemekle beraber ülkenin cari açığını da düşürme gibi fırsatlar oluşuyor. Bu yüzden böyle bir yatırım kararı aldık. Devamında geleceğini umuyorum.
İnşallah hakikaten ya İbrahim Bey birçok şey üst üste hani olumlu manada alt alta yazdığımızda siz bu yatırımla bunu sağlamış oluyorsunuz. Ben şunu görüyorum yani biz aslında normal vatandaşlar olarak çevreyi, işte küresel ısınmayı ancak müsilajı işte denizin üstünde gördüğümüzde konuşuyoruz.
Evet.
Ya da orman yangını olduğunda aa küresel ısınma varmış, acaba bunun temel nedeni küresel ısınma mı diyoruz.
Ama ben özellikle bizim hazır giyim sektörüne, tekstil sanayine baktığımızda onlar bizim o genel kamuoyu algısından bir 2-3 kat daha ileride. Gelecek orada, çevre orada, küresel ısınmaya karşı önlemler, sürdürülebilir ham maddelere bakış biraz da aslında önde gidiyorsunuz ve ne kadar iyi yapıyorsunuz. Burada Avrupa Birliği'nin bir miktar önderliği ve Türkiye'nin Avrupa Birliği ile olan ilişkileri, Türkiye'nin ihracatının oraya olması, yani biraz gidişat da oraya doğru sanki. Ne dersiniz?
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Zaten Avrupa Birliği'nin geçen sene açıkladığı bir deklarasyonu var. Plastik ve polyester ürünlerinin kullanımının azalmasına yönelik. Çünkü şimdi az önce 2019 verilerini söyledim elyaf üretimlerinde. Toplam 111 milyon ton elyaf üretilmiş 2019 yılında. Bunun 58 milyon tonu sadece polyester. Ve bu %53 gibi bir yüzdeye sahip üretilen elyaflarda. Şimdi baktığımızda maalesef polyester biyobozunur bir ürün değil. Ve sektörümüzün şöyle bir handikapı var. Üretilen ürünlerin sadece %1'i geri dönüşüme gidiyor. Ve bu veri ben okuduğumda çok şaşırmıştım. Üretilen giysilerin %73'ü toprakta bitiyor. Yani biz bunu ya toprağa gömerek ya da yakarak bertaraf etmeye çalışıyoruz. Polyesteri yaktığımızda zaten petrokimyevi bir madde olduğu için doğaya ne kadar zarar verdiği aşikar. Şimdi Avrupa Birliği bunu önlemek adına tüm sentetik ve polyester ürünlerini kademeli olarak azaltmaya başladı. Aslında biz de Türkiye'deki şirketler olarak erken davranmamız gerekiyor. Tabii hepimiz böyle büyük yatırımlar yaparız anlamında söylemiyorum ama sektördeki çoğu kişi çevre kirliliklerine karşı duyarlı olsa da, sürdürülebilirlik konusunda duyarlı olsa da nereden başlayacağımızı tam olarak bilmiyoruz. Yani çoğu firma karbon ayak izi nedir, bu nasıl ölçülür, faaliyet gösterdiğiniz alanlarda ne kadar karbon salınımı yapıyorsunuz ya da karbon offset etmek ne demek? Bunları bilmiyoruz. Fakat Avrupa Birliği'nin Paris İklim Anlaşması ile beraber başlattığı çok güzel projeler ve hibeler mevcut. Aslında buna erken başlayıp bu hibelerden yararlanıp çok daha hızlı yol almak var. Bunu becerebilirsek. Ama farkındalığımız geciktikçe bu hibeleri de kaçıracağız, bu teşvikleri de kaçıracağız. Ama günün sonunda gitmemiz gereken yer aynı. Çünkü bu şekilde sürdürülebilir değil maalesef.
Evet, aslında biz bu işte bölümün başlığı diyoruz, oturumun başlığı sürdürülebilir ham maddelerde yenilikçi uygulamalar. Ama İbrahim Bey, sizi dinlerken aslında ham maddeyi üretmekle yetmiyor, ürünü üretmekle yetmiyor. Bu imhasına kadar bir süreç, değil mi? O son noktaya kadar bir doğayı koruyan, çevreyi koruyan, çevreyi gözeten bir süreçte karşı karşıyayız.
Evet.
Lyocell yatırımı çok önemli dedik. Önümüzdeki dönemde başka hangi alanlar, başka hangi hedefleriniz var? İhracat konusunda örneğin zaten şu an muhtemelen bir potansiyeliniz ve devam eden süreçleriniz vardır ama bu konuda yeni hedefler var mı Karafiber Tekstil olarak?
Şimdi az önce belirttiğim gibi biz faaliyet gösterdiğimiz sektörlerde sürdürülebilir ürünleri nasıl üreteceğimiz üzerinde çalışıyoruz. Ve az önce bahsettiğim gibi ambalaj ve hijyen sektörlerinde de faaliyet gösteriyoruz. Şimdi bizim burada aldığımız 8 tane farklı patent var. Kullanılan ham maddelerin nasıl recycle üründen elde edilebileceğiyle alakalı. Yani sadece tekstil olarak değil, bizim yaptığımız tüm üretim gamlarında nasıl geri dönüştürülmüş ürünler kullanırız ve doğaya daha az nasıl zarar veririz olarak bakıyoruz. Şu anda en öncelik verdiğimiz bildiğiniz gibi en büyük yatırımımız olduğu için Lyocell yatırımı.
Evet.
Ama diğer sektörlerde de tabii ki patent almaya ve bunu araştırmaya devam edeceğiz. Aslında az önce söylediğim gibi bu karbon ayak izini ölçtürme ve yaptığınız faaliyetlerden doğaya ne kadar karbon salınımı yaptığınızı gösteren veriler var ve biz gerçekten bu konuda çok alt sınırlardayız. Hiçbir zaman buna sevinmiyoruz. Aa, alt sınırdayız, böyle devam edebiliriz değil. Bunu sıfıra nasıl indirebiliriz? Onun üstüne çalışmalar yapıyoruz.
İbrahim Bey, çok teşekkür ederim. Valla çok keyifli bir röportaj oldu.
Rica ederim Barış Bey.
Sizi de karşılıklı bu oturumda birlikte olduk.
Benim için de öyle.
Lyocell yatırımı Gaziantep'te çok güzel bir yatırım hikayesi. Bu aynı zamanda çevre için önemli. Türkiye ekonomisi için de ancak önemli. Türkiye'nin ithalatçı olduğu bir ürünü artık siz Türkiye'de üreteceksiniz ve çok güzel haber, bu sene sonuna doğru ilk ürünler de çıkacak fabrikadan ve etap etap son tarih ne zaman hedef?
2025'te 80 bin tona ulaşacağız ki bu da 200 milyon euroluk bir ithalatı engellemek anlamına geliyor. Üstüne daha bir de ihracata başlamış olacağız inşallah.
İnşallah, harika bir haber. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Barış Bey. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. İbrahim Kara, Karafiber Tekstil Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı bizlerleydi. Birazdan oturumlarımız devam edecek.